Merhabalar, hayırlı akşamlar. Aslanın İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çekilen Şampiyonlar Ligi kurasıyla ilgili yorum yapacağım ve Wilfried Singo, e, Bissouma için de yorum yapacağım. Bir de kaleci Ederson ve Summers e, için yorumlarım olacak. Öncelikle e, biraz kronolojik sıralamaya göre gideyim. E, daha çok e, Wilfried Singo geldi ama transfere e, bir erteleyeceğim, sonra değinmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi kura çekimi bugün saat yedide oldu. Hepimiz izledik e, yayıncı kuruluşta. E, çok e, ikonik bir kura çekimiydi. Gerçekten çok güzeldi. Kaka ve İbrahimovic'in e, ellerinden çekilen kura. E, ben çok e, hoşnut oldum, yani çok mutlu oldum. E, Galatasaray'ın rakiplerine gelirsek de birinci torbadan e, Manchester City ve Liverpool geldi. E, birinci torbadan değerlendirmek, hani teker teker değerlendirmeyi düşünüyorum. iki, üç, dört diye birden başlayıp. Birinci torbadan Manchester City e, işte e, şöyle oldu. Ya ben yıllardır hep e, Liverpool'un üst düzey takımları, ya top altı dediğimiz, top altı dediğimiz takımları istiyordum. Bugün e, gerçekten içimden e, acaba City, Liverpool, e, Chelsea gelir mi diye düşünürken ya Manchester City'nin ve Liverpool'un gelmesi benim çok hoşuma gitti. Çünkü Galatasaray'ı biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz daha doğrusu, küçük takımlara karşı e, biraz sıkıntısı var. E, büyük takımlar genellikle daha iyi oluyor. Daha iyi reaksiyon gösteriyoruz. Daha iyi mücadele e, şeklimiz oluyor. Yani mücadele koymak <laughs> galiba biraz hani e, kaybedeceğimizi düşündüğümüz yüksek eforlu maçlarda biz daha çok efor gösterip hani daha iyi motive olup bu maçları kazanıyoruz. E, Liverpool'u anlatmaya gerek yok. An, e, Slot hocam yani e, gerçekten mükemmel bir takım kurdu. E, ka, yani gerçekten Florian Wirtz ve Hugo Ekitike hamleleri bile, yani diğer Frimpong ve diğer hamleler yanında çok benim için hani Florian Wirtz ikisi diğer transferleri bence hani geride bıraktı. Florian Wirtz'i e, Re, e, Bayer Leverkusen'de gerçekten izledik ve çok beğendiğim bir oyuncu. Almanların zekası ve makinası gerçekten. E, yani Muhammed Salah, e, Gakpo ve Van Dijk, Alisson, Yani bunlarla nasıl mücadele edeceğiz bilmiyorum ama yani açık bir fark olması üzerinden ama Galatasaray'ın böyle maçlar çok iyi oynayacağını ve bu maçın e, Ali Sami Yen'de olacağından, Rams Park'ta olacağından dolayı ben e, kazanacağımızı düşünüyorum veya en kötü beraberlik olacağını düşünüyorum. Çünkü hani e, abartı diyebilirsiniz ama ben e, Galatasaray'ın böyle maçları çok iyi oynadığını ve bunu ben demiyorum yani çoğu yorumcu abilerim ve çoğu yorumcu eski sporcular, e, çoğu dışarıdaki konuştuğumuz insanlar hepsi böyle diyor. Yani bence e, Galatasaray'ın buradan en az bir puan alacağını düşünüyorum ben. Ve Liverpool'un bu sükseli takımın e, en zorlanacağı maç olarak Şampiyonlar Ligi'nde hani grup olarak söylüyorum e, bu maç olacağını düşünüyorum ben. İkincisi Manchester City'ye geçe, geçecek olursak Pep hocam e, geçen sene biraz bocaladı. Biraz e, değil bayağı bocaladı. Sıkıntılar yaşadı. İşte Kevin De Bruyne'nin, e, Nas Bernardo'nun, Haaland'ın olmaması bazı maçlarda, yani fiziksel, zihinsel olarak olmaması. Yani o takımın, o büyük bütçelerle alınan bir takımın ne kadar kötü e, bir e, sene geçirdiğini hepimiz hep beraber şahit olduk buna. E, ben e, bu sene daha gençleşmiş takımlar işte Cherki, bir de e, Hollandalı orta saha, şu anda ismini çıkaramadım. E, daha e, dilimin e, neydi adı? Tam hatırlayamadım. Bu Hollandalıların isminde, isimlerinde biraz sıkıntı yaşıyorum. E, gerçekten mükemmel bir orta saha. E, keşke telefonum şu anda orada olmasa da baksaydım, her neyse. Siz yazarsınız eğer biliyorsanız <laughs> yorumları. E, Hollandalı orta saha ve Cherki, Doku, Haaland, e, tabii ki de hani Rodri döndü. Mükemmel bir takım bence. Ha biraz kaleci sıkıntısında hani Ederson olacak mı? E, Donnarumma, Ederson kalacak mı pardon? E, Donnarumma gelecek mi? Donnarumma gelecekse Ederson Galatasaray'a gelir mi? Oraları konuşuruz ama e, ben Manchester City'nin toparlanma evresinde olan bir takım olduğunu düşünerek ya Galatasaray'ın buradan yenilerek ya da bir puanla döneceğini düşünüyorum. E, kişisel fikrim bu. Hani e, daha e, üstü yok. Ben beraberlik veya Galatasaray'ın mağlup olacağını düşünüyorum. Çünkü hani takım böyle ama yani futbol şansıdır. O gün şartlar değişik olur. Galatasaray maçı alır. O zaman deriz ki yani Galatasaray kazandı deriz. O zaman çıkarız deriz yayında. Gerçekten mükemmel oldu. E, Pep'in ne yapmak istediği bu sene daha çok anlaşılmadı. Hani eskiden e, daha çok e, işte stoperleri beklere kaydıran, e, ani baskınlarla top alan, e, Haaland'ı gerçekten çok iyi kullanan bir hocaydı. Ama işte diyorum geçen sene bir oyuncuların doymuşluğu oldu. Doydular. Şimdi yeni bir takım kurdular. Onu doyurma, doyurmak için e, uğraşacaklar. Yani daha derli toplu yapacaklar. Ama bu Galatasaray için bence avantaj. Hani bazı yorumcu yorumcular şunu diyor. Hani City gerçekten e, çok iyi takım. Çok sert oynayan bir takım. E, sert dediğim yani hani futbol olarak diyorum. E, ben e, buradan en kötü beraberlik veya e, yani <laughs> hadi City gününde olsun mağlubiyet olacağını düşünüyorum. E, geçecek e, ikinci torba geçecek olursak da e, Atletico Madrid ve Frankfurt. E, Atletico Madrid'i Diego Simeone'nin takımlar her zaman sistem takımıdır. E, gerçekten hani e, Griezmann'ı e, yani Oblak, e, Simeone'si de var. Bir de e, neydi o Meksikalı mıydı neydi? E, o da var. E, o oyuncuyu da çok hatırlayamadım ama e, gerçekten mükemmel bir oyuncuydu. Premier Lig'den aldılardı. E, onlarla iyi bir takım. E, orta sahası da iyi bir takım. Ben Atletico Madrid'de hani e, Türkiye'de oynayacağız. Yani İstanbul'da Rams Park'ta oynayacağız. Atletico Madrid'le e, şöyle bir düşüncem var. E, yani beraberlik bizim için Atletico'yla iyi bir ihtimal. E, zaten daha çok ben beraberlik görüyorum ama e, bizde de Osimhen var, Icardi var. Hani bir sürpriz yapma ihtimalimiz var. Bir de kendi sahamızda. Hani ben e, bir sürpriz şansımızın olacağını düşünüyorum Atletico Madrid maçını. E, kazanacağız. En kötü beraberlik diyorum bu maçta. E, ikinci e, takım işte Frankfurt. Frankfurt'u çok bilmiyorum. Biraz geçenlerde TikTok'ta Can Uzun'un e, gollerine denk geldim. Gerçekten o da Türk milli takımımız için gerçekten muazzam bir oyuncu. E, biraz baya bir transfer yaptılar. E, çok yeni oyuncuları var, yeni bir takımlar. Ama yüksek maliyetlerde yüksek profilli oyuncular almaya çalıştılar. Yani Frankfurt e, Şampiyonlar Ligi'ne hazırlandı resmen.
Bence hani e, zor bir deplasman ama e, Almanya'yı biliyorsunuz, Türk e, yani ülkesi biraz <laughs> hepimizin Almanya'da bir tanıdığı oluyordur mutlaka. Bir ta Almanya'ya bizden biri gitti falan diye söyleyebiliyoruz. E, orada orayı bir deplasman değil de ev olarak e, şey yapıyorum. Ben Galatasaray'ın buradan üç puan çıkartmasını e, düşünüyorum. Çünkü ben Frankfurt'ta beraberlik kabul etmiyorum. Beraberlik bizi e, kurtarmaz yani bence Frankfurt. Frankfurt maçı üç puandır benim gözümde, benim nazarımda. Daha doğrusu bu olması gerekiyor. İkinci, e, üçüncü torbaya geçmek e, gerekirse de Ajax ve e, Bodo Glimt. E, önce Bodo'yu kendi sahamızda kesinlikle üç puan yazdığımız, yani grup açıldığında direkt üç puan yazdığımız takımlardan biri Bodo Glimt. E, çok fazla hatta ne çok fazla ben çok fazla o tarafla ilgilenmediğim için çok fazla takımı bilmiyorum. E, yani ben bunun hani o oyuncusu iyi, bu oyuncusu kötü demektense bence direkt üç puan. Yani üç puanı koyacaksın masaya Bodo. Ajax'tan da alacağımız var. E, Ajax geçen sene gerçekten e, iki bir yenildiğimiz maçtı. E, Osimhen'in son dakikada attığı gol e, çare olmamıştı. Çok üzülmüştüm ben o maçta. Yani biz Ajax'ta kafa kafa oynayabilecek takımdı. Ama bu sene e, Hollanda takımı her zaman tehlikelidir ama ben Ajax'ın eski şaşalı günlerinde olduğunu düşünmüyorum. Böyle Tadic, Ziyech'ti. E, neydi onun ismi? Hmm, ha bizde oynayan Davinson Sanchez'di. Gerçekten o da kadro mükemmeldi. Ben çok seviyordum. Evet, Tottenham'a mahvolan, Lucas Moura'ya kurban giden takım. E, eski günlerinde değil. Ben buradan da e, en az bir puan deplasmandan alacağımızı düşünüyorum. E, dördüncü torbaya gelince Union Saint-Gilloise, biraz ismi zor. Union diyelim. Union'u yeneceğimizi düşünmüyorum. Çünkü Union'a direkt üç puan yazıyorum. Yani direkt böyle hani düşünmüyorum. Çünkü düşünmeme gerek yok. Orası artık üç puandır. Galatasaray'ın bu kadroyla Union'u, Bodo'yu ve gerçekten Monaco atletik bir takım. Monaco'yu da, Ajax'ı da, Frankfurt'u da ve Atletico'yu da düşünmemesi lazım bence. Burada düşüneceğimiz iki takım var. City ile Liverpool.
E, Union'u üç puan yazıp geçiyorum. Hiç yorum yapmama gerek yok. Ve e, son takımımız Monaco. Monaco. Gerçekten biraz Marsilya gelecek diye korktum değil. Yani Velodrome stadyumunu hepimiz biliyoruzdur az buçuk. Gerçekten fena bir deplasmandır ama Monaco'da <clears throat> gençlerden kurulan atletik ve koşan gerçekten daha çok Afrika menşeli e, Fransızın Fransa'nın böyle nasıl söyleyeyim hızlı, atik, çevik oyuncuları olur. Böyle Mbappe gibi düşünün. E, daha çok o tarzda işte Dembele gibi o tarz oyuncuların oluşturduğu gerçekten mükemmel bir atletik takım. Hani Monaco'da zorlanmamızın en büyük nedeni bu atletizm olabilir ama Okan Buruk'un takımları hani bunu nasıl telafi eder hiç bilmiyorum ama e, gerçekten e, çözülebilir aslında. E, Monaco'ya da e, en az bir puan yazdırıyorum ben. Yazmamız gerekiyor. Yani toplam burada e, Monaco'dan bir, e, Union Saint-Gilloise, Bodo Glimt üç, altı, yedi, e, Ajax bir diyorum. Ette sekiz, e, Frankfurt üç, üç diyorum çünkü on bir, Atletico Madrid bir, e, on üç, e, yanlış saymadık herhalde. üç, e, altı, dokuz ora. üçte beraberlik on bir puan. E, on iki puan. E, on iki puanımızı bir kere cebimize koymamız lazım ki sonra Manchester City ve Liverpool maçları için diyelim ki hani Liverpool'dan bir puan, Manchester City'den bir puan alabilelim ya da Liverpool kendi evimizde olduğu için hani futbol şansı ya da City'de futbol şansı maçları alırız. Et, ederiz bilmem ne. E, bu hani en az on iki puanımızın bizim garanti olmamız lazım zaten aşağıdaki takımlardan. Sonra üstüne hani Atletico'yu yenersin, Ajax'ı yenersin. Örnek veriyorum Frankfurt e, şey e, Monaco'yu yenersin. Geçer gidersin. Anlat, e, anlatmak istediğim aslında bu. Yani Şampiyonlar Ligi özelinde e, kura şansı derseniz hani nasıl bir kura olduğunu düşünüyorsun derseniz bence yani güzel oldu. Ben e, biraz Paris'ten çekiniyordum. E, Paris'i istemiyordum. Paris gelmesin. Newcastle United'ı istemiyordum. Ya gerçekten mükemmel bir takım. Ya diyeceksiniz Liverpool. Liverpool gerçekten iyi takım ama yani en azından ben e, Liverpool'da yeni transferler var ve bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, Arne Slot. E, bence hani Liverpool üzerindeyse Şampiyonlar Ligi'ni e, bence Galatasaray güçlü takımlarla oynadıkça gelişiyor ve kendini bu, böyle bu camiada geliştirmek istiyorsa ne kadar iyi takım varsa o kadar iyidir arkadaşlar. Yani düşünün ki Grubumuzda işte Karabağ, e, Paso muydu? E, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum kesimi neydi ya? Öyle bir şeydi. E, sonra işte neydi adı? Bodo, Union, e, işte Kulüp Brugge, e, şey Borussia Dortmund. Hani bizim genel tayfa Galatasaray e, nasıl sevdaları, yani video çekenlerin çoğu işte Chelsea gelse birinci gruptan, işte Dortmund gelse, işte bilmem oradan o gelse. Ama biz ne kadar iyi takımla oynasak o kadar iyi ve bizim için e, biçilmiş kaftan bu grup kendimizi e, kurduğumuz kadroyu, bu kadroyu e, nasıl söylesem test etme maçlarıdır. Liverpool, City, Atletico Madrid, Ajax, Monaco ve Frankfurt maçları. Yani bunlar test maçlarımızdır. Ee, şeye bakmadım hangi maçlar ne zaman hangi, e, oynanacak. on altısında başlayacak işte on altı Eylül'de. Dediğim gibi maç öncesi ve maç sonrası yayınlarımız olacak. Yani, yani yayın dedim hani e, video çekip atacağım. E, bu ne kadar olur? E, daha çok otuz dakika kırk dakika <coughs> civarında tutmayı düşünüyorum. Hatta yani daha az da olursa sıkılmamanız açısından, video izlemeniz açısından beğeni ve yorum atmak sizin bileceğiniz iş. Önceki videoda da söylemiştim, tanıtım videomda. Ben e, sizin her türlü mutluyum. İnşallah beraber güzel yerlere güzel şekilde geleceğiz ve transfere geçmek gerekirse. Öncelikle bir buçuk aydır Wilfried Singo konuşuluyordu. Fil dişili yirmi beş yaşındaki oyuncu. Ee, biraz e, takip etme şansım oldu. Biraz yorumculardan, biraz e, kendim e, izledim, dinledim daha doğrusu maçlarda. E, biraz profiline yaptıklarına bakınca gerçekten Galatasaray için biçilmiş kaftan ve mükemmel bir e, şey. Geçen e, bir tane yorumcu Yaz e, abi şöyle dedi. Dedi ki yani defansın Osimhen'i, bence de yani gerçekten mükemmel bir tabir. Defansın Osimhen'ini aldık ama <laughs> biliyorsunuz hani e, her şey e, sahada belli oluyor. Ben de kendim hani yetenekli bir oyuncuyum diyorum ama bir gün sahaya giriyorum. Bir bakıyorum kötü bir performans. Bir gün giriyorum mükemmel bir performans gösteriyorum. E, onu sahada üç maç, en az üç maç. E, benim arkadaşlarımla sohbetlerimde oluyor. Mesela örnek veriyorum. E, kimde olmuştu? Lemina'da olmuştu ilk geldiği sezon. Arkadaşım çok kötü oynuyor, sakat makat diyordu. Ben diyordum ki o, ya Lemina'yı birkaç maç daha izleyelim. Belli olmaz diyordum. E, Gedson Galatasaray'dayken öyle demiştim. Şimdi Şey Sara, Gabriel Sara. Sara'yı da öyle. Ben e, oyunculara birkaç maç veririm. Yani en az üç, üç ile beş maç arası. Sonra onlara değerlendiririm. Onun için hani Galatasaray'ın daha çok transferlerini ben e, en az üç maçı olacak şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. E, Wilfried Singo'ya da hoş geldin diyorum. İnşallah büyük Galatasaray ailemize, büyük Galatasaray camiamıza çok e, mükemmel bir katkı sağlar ve Şampiyonlar Ligi'nde istediğimiz seviyede olur. Sağ bek, sağ stoper oynuyor. E, bunlardan dolayı hani gerçekten kapatır inşallah. E, biliyorsunuz Cuesta faciası. Herkes malumudur. E, onu geçtikten sonra Bissouma'ya geçecek olursak ben Bissouma'yı Fenerbahçe istediğinde hani olsa mükemmel bir oyuncu diyordum. E, Tottenham maçında izledik Galatasaray Tottenham maçı. Gerçi o sene bizim orta sahamızda hiçbir şey yapamadılar ama mükemmel bir maçtı. Okan Buruk işte Şampiyonlar Ligi'nde az önce dediğim iyi takım, iyi şey UEFA Avrupa Ligi'nde gösterdi bize Okan Hoca. Ee, inşallah yani Bissouma olur diyorum ama e, kimi iptal oldu diyor, kimi hani Galatasaray yabancı kısıtlaması var, onu kalecide kullanacak diyor. E, çok bir e, bilgim yok ama gerçekten güçlü bir oyuncu, güçlü bir karakter. Biraz hocasıyla falan sarhoşluktan marhoşluktan diye tartıştı diye haberler çıktı. Antrenmanlara geç kalmış falan. E, disiplin e, sorunu yaşamış. Ama biliyorsun biz Icardi'lerde, e, sonra Osimhen'de, sonra bir sürü oyuncuda böyle <laughs> disiplin sorunu yaşayıp mükemmel verim aldığımız oyuncular vardı. Ya biz değil, önceki takımları disiplin sorunu yaşıyordu. Biz mükemmel verim aldığımız oyuncular var. Mauro var, Paşa var. Ee, bir diğer e, iki önemli kişi ise kalecilerimiz. Summers ve Ederson kalecilerimiz olma adayı. Ee, bir de Hugo Lloris vardı. Bence yönetimin hala pusuda tuttuğu Hugo Lloris. Hani en son atarız veririz parasını gelir getirtiriz dediği bir kaleci. Öncelikle e, Summers'tan başlayayım. Summers e, Belçika'da e, genç bir kaleci. Ya ben e, kaleci konusunda Günay'a güvenilmesini düşünüyorum. Yani güvenilmesi konusunda bence Okan Hoca'nın çıkıp e, e, ben Günay'ı daha çok oynatacağım, genç bir kaleci istiyorum demesini bekliyordum. E, çıktığı yayınlarda falan. E, hep diyor Günay'la yarışacak bir kaleci istiyorum. Ama yani Ederson'u getirirseniz Günay'ı oynatamazsınız. E, geçen maçta yani kırk metre bir top attı Kayseri maçında. Hepimiz hani ben dahil herkesin e, ağzı açık kaldı. Herkes yani Günay'ın bir de kurtarışları vardı orada.
Özellikle frikik'teki kurtarışı mükemmeldi. E, ben e, Günay'ın e, hakkını yenilmesini düşünmüyorum. E, bunun artık değerlendirilsin. Aa, yanına da genç bir kaleci alınsın. yirmi iki yirmi üç işte Summers alınsın. Günay kötü gittiğinde oynatılsın, verilsin forma. Tamam, Muslera'nın o kadar yıldır e, verdiği mücadelenin ardından e, Summers e, gelip kaldıramaz falan diyorsanız o başka. Ama ben benim kişisel fikrim, kişisel değerlendirmem Summers'in gelmesi. Ederson e, otuz iki yaşında, e, sekiz dokuz milyon euro istiyor. Yani hadi yedi olsun, artı bonuslarla dokuzu bulacak yine büyük ihtimalle. Çünkü adam diyor, diyor ben bir yıl sözleşmem kaldı. Seneye gittiğim takımdan zaten bu sizden alacağımı alırım. Çünkü imza parası var yani. Artık futbolcuların imza parası var. E, bir de e, yıllık maaşlarına koyuyorlar e, imza paralarını. Diyorlar ki işte benim yıllık e, örnek benim altı milyon istiyorum. E, benim e, imza paramı da içine koyun. İşte yedi sekiz milyon euro alıyor gidiyor. E işte Ederson bu konuda Galatasaray'ı sıkıştırıyor büyük ihtimalle. E, City'de anlaşılacak bir şey yoktur. Bence anlaşılmıştır. Aa, sadece işte e, biraz Donnarumma olayı var. Biraz ortalık karıştı. Orada kaleciler birbirini etkiledi. İşte Berke Lille, Chevalier Lille'den Paris'e, Paris'ten de işte Donnarumma City'ye, City'den de Ederson'un Galatasaray'a gelme gibi bir döngü bekliyoruz ama ya ben açıkçası Summers'i e, çok istiyorum. E, bu konuda hani daha e, iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü hani biz Muslera sonrası Peña'da çok heyecanlandık. O da genç bir kaleciydi o zamanlar. Şimdi öyle de artık kendini Barcelona'da bitirdi bence. Keşke transfer yapsaydı başka yerler ya da Galatasaray'a gelseydi önceden. Onda disiplinsiz davranışlar varmış, öyle duydum. Ee, biz e, inşallah e, güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Daha iki Eylül'e var. Daha Rize maçı öncesi de yayın yapacağım öğleleyin. Ee, öğleden sonra da olabilir, bilmiyorum çok fazla. Ee, maçtan sonra da ya sonra akşam ya da sonraki gün video atacağım. Ee, öyle düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de e, aynı sistem devam edecek. E, transfer bitene kadar, hani iki Eylül'de transfer bitecek, o gün e, belki bir değerlendirme toplan e, şey videosu <laughs> toplantısı diyorum, videosu atmayı düşünüyorum. E, şu anki e, transferlerden, az ve öz transferlerden çok memnunum, çok mutluyum. Yani gerçekten Sane, Osimhen, işte Singo, e, gelirse Bissouma, gelirse de işte Ederson ya da Lammers. Hadi Hugo Lloris e, olabilir mi?
E, çünkü bence o yönetimin şu anda can simidi, bir iki defa yokladılar camiayı. Camia şey vermeyince biraz geri durdular. Hani otuz altı yaşına kaleci. E, ben hala genç ve güçlü olduğu için ben Summers'tan yanayım. Ee, arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha bu ikinci videom ama e, beğenmeyi unutmayın. Yorum da yaparsanız, e, abone de olursan çok mutlu olurum. Ben gerçekten bu işe başlarken e, çok hevesliyim şu anda. Çok da mutluyum. Kendimi ifade edebiliyorum, bilmiyorum ama e, inşallah sizlerle beraber güzel yorumlarla beraber kendimi daha e, iyi ifade edip sizlerin karşısına e, daha bir farklı şekilde çıkabilmeyi düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Hep mutlulukla, gülümsemekle ve Galatasaray'la, sarı kırmızıyla kalın. Hayırlı akşamlar.